Organizma büyüdüğü zaman büyük farklar yaratabilir. Ya sizin gözlerinizin içine oturduğu orbita dediğimiz kemikte bir asimetri varsa, örneğin benim kulaklarıma bakarsanız ikisi arasında bir asimetri vardır. Fakat bu anlamlı bir fark yaratmaz. Küçük kusurlar aslında bizi güzel de yapar. Merhaba. Hiç çektiğiniz selfie'lerde vücudun bir tarafının diğerine göre daha güzel çıktığını fark ettiniz mi? Merak etmeyin, bu bir hata değil, aslında biyolojik bir seçim. Yüzümüzdeki asimetrilerin pek çok nedeni olabilir. Bazıları bunların düzeltilebilir ama çoğunlukla düzeltilemez. İsterseniz önce asimetrilerin neden oluştuğunu anlayalım. Böylece tedavide neler yaptığımızı daha iyi kavrayabiliriz. Anne karnında daha gelişirken vücudumuz orta hatta birleşecek şekilde gelişir. Yani önce yan taraftan organlarımız, hücrelerimiz çoğalırlar ve bunlar orta hatta birleşirler. İşte bu orta hattaki birleşme esnasındaki küçük kaymalar organizma büyüdüğü zaman büyük farklar yaratabilir. Bu tip doğumsal kusurların düzeltilmesi genellikle zorlu rekonstrüktif ameliyatlar gerektirir. İnsan iskeletine müdahale ettiğimiz, kafatasında bazı kırıklar oluşturup kaydırma yapıp daha sonra plaklarla bunları düzelttiğimiz zorlu ameliyatlar vardır. Bu zorlu ameliyatlarda bile aslında asimetri bir miktar düzeltilir, tam simetri sağlamak mümkün değildir. Ya da küçük asimetriler yüz germe ameliyatında bile düzeltilemeyebilir. Çünkü bunların nedeni doğumsal olarak kemikte oluşan asimetrilerdir. Mesela bir kaşınız daha aşağıda, diğer kaşınız daha yukarıdadır. Bu her zaman yumuşak dokuyla ilgili bir problem olmayabilir. Yüz germe ameliyatında biz yumuşak dokuları şekillendiriyoruz. Ama ya sizin gözlerinizin içine oturduğu orbita dediğimiz kemikte bir asimetri varsa, bu kemik asimetrisini yumuşak dokuya müdahale ettiğimiz yüz germe gibi ameliyatlarla düzeltmemiz mümkün değildir. Aslına bakarsanız tam simetri her zaman en doğrusu, en güzeli de olmayabilir. Yüzümüzün bir yarısını Photoshop ayna görüntüsünü diğer yarısını yapıştırdığımızda daha güzel ya da yakışıklı olmadığımızı fark ederiz. Burada demek ki amaçlanan şey tam simetri sağlamak değil, mevcut asimetriyi mümkün olan daha az belirgin hale getirmektir. Bu her zaman küçük asimetrilerin büyük bir sorun olacağı anlamına gelmez. Örneğin benim kulaklarıma bakarsanız ikisi arasında bir asimetri vardır. Fakat bu anlamlı bir fark yaratmaz. Küçük asimetrilerin düzeltilmesi eğer yumuşak doku ile ilgili ise yüz germe ameliyatlarında bir miktar mümkündür. Bir kaşın daha aşağıda olmasının sebebi buradaki kasın daha çok aşağı çekmesi ise bu botoksa bile düzeltilebilir. Ama beklentimiz gerçekçi olmalı. Her zaman tam simetri peşinde koşmamalıyız. Gerçekçi beklentilerle asimetrilere yaklaşılırsa zorlayıcı işlemler yerine o asimetrinin düzeltilmesinin ne kadar mümkün olduğu bilinir ve bu şekilde bir cerrahi planlanırsa doğru bir beklentiye sahip hasta daha mutlu olacaktır.
Sonuç olarak asimetri bizi insan yapan küçük kusurlar aslında bizi güzel de yapar. Fakat büyük, dikkat çeken asimetriler ise belli bir oranda plastik cerrahlar tarafından düzeltilebilir. Doğrusunu daha iyi anlamak için ilgili bir uzmana başvurmanızı ve beklentinizi ona göre yönetmenizi öneririm. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmasanız da doğru bilgi doğru insanı her zaman bulur diye düşünüyorum. İyi günler diliyorum.